Merhabalar dostlar, on beş Ağustos iki bin yirmi dörtte arkadaşlar seans sonunda Bahadır Kimya'da neler oldu? Arkadaşlar gün ortası videosunda yanlış değerler girmişim. Oradan haberiniz olsun. Onu artık mecbur silmek zorunda kaldım. Videoyu kaldırdım daha doğrusu. Ee, şimdi toplam fiyat, toplam arkadaşlar on altı milyon lot vardı. Halka arza girerken altmış yedi lira seksen beş kuruştan kapattı. Kişi başı yüzde otuz üç lira, daha doğrusu lot başı yüzde otuz üç arkadaşlar bir kazancımız var. Toplam yüzde dört nokta seksen altı el değiştirdi. Tavanda bekleyen lot sayısı da kırk üç milyon yedi yüz on bir bin sekiz yüz doksan adet. Ve üçüncü günün sonunda arkadaşlar günlük beş yüz seksen iki bin el değiştirme olarak karşımıza çıkıyor. Yani dünkünün arkadaşlar yaklaşık dört katı diyebileceğimiz bir durum. Yani dünküne göre biraz hızlanmış gözüküyor. Bu da gayet normal. Şimdi bakın yüzde on üzerine çıkmadığı sürece arkadaşlar burada çok ciddi bir sıkıntımız yok. Onu söyleyelim. Bu da yüzde onun altına düşmediği sürece çok ciddi bir sıkıntımız yok. Yani hisseler arkadaşlar büyük ihtimalle yarın da tavan gözükme olasılığı oldukça fazla. Pazartesi büyük ihtimalle arkadaşlar hani yarına göre düşük oran olsa bile pazartesi tekrar tavan olma ihtimali vardır diye düşünüyorum. Ama biz yarın için konuşalım arkadaşlar. Büyük oranda yarın tavan olma ihtimali var. İnşallah bir aksilik olması, altını çizerek söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.